Gezerim, dağda gezerim, esen rüzgarlarda.
15 Temmuz 2016 Türk milletinin demokrasisine ve iradesine karşı yapılan hain darbe girişiminin bertaraf edilmesinin 6. yıl dönümündeyiz. Tüm Türkiye'de olduğu gibi Denizli'de de vatandaşlar Çınar Meydanı'nı doldurmaya başladı.
Zülfü yaylar içinde yüzemez yunuslar.
15 Temmuz darbe girişiminin 6. yıl dönümündeyiz başkanım. Bu konu hakkında duygu ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşabilir misiniz?
Evet, tabii 15 Temmuz demokrasi nöbetlerini şu anda gerçekleştiriyoruz. Bundan 6 sene öncesinde böyle bir kavram hayatımızda yoktu. Demokrasi nöbeti olarak ya da herhangi bir gün oturup da sabahlara kadar tuttuğumuz bir nöbet yoktu. Neden böyle bir nöbete gereksinim duyuldu? Evet, bundan 6 yıl öncesinde hainler ülkemizi paramparça etmeyi hayal etmişlerdi. Bu hayalle yanıp tutuşmuşlar, yıllar boyu buna hazırlanmışlar ve kendilerince tam zamanı dedikleri bir zamanda da o hain emellerini hayata geçirmeye çalışmışlardı. Ancak unuttukları bir şey vardı. Bu asil Türk milletinin mayasındaki, DNA'sındaki özgürlük, bağımsızlık ve o hürriyet aşkını unutmuşlardı. O aşkla milletimiz bir anda o gece toplandı. Bu meydanda on binlerce insanımız herhangi bir talimat beklemeksizin bu meydanda toplandı. Tek gayeleri vardı. Çocuklarımıza bizim diyebileceğimiz ülkemizi yine yekpare, o Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere emanet ettiği misak-ı milli sınırlar içerisinde tek millet, tek devlet, tek bayrak, tek vatan düsturu içerisinde o toprağımızı sapasağlam bırakmak.
Derde düştüm, keder oldum, beter oldum ben. Laf anlamaz, söz dinlemez oldu gönlüm.
Darbe girişiminin 6. yıl dönümündeyiz. Bu konu hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi bizlerle biraz paylaşır mısınız?
Cenab-ı Allah bir daha o günleri göstermesin. Tabii darbeler, ilk darbelerde biz çocuktuk. O darbeleri yaşayan büyüklerimiz bize anlatıyorlardı. O günler anlatılmaz, yaşanır. Cenab-ı Allah bir daha o günleri göstermesin. 15 Temmuz halk direnişi. Yani ben umuyorum ki bir daha Türkiye'de darbe olma ihtimalini ortadan kaldırdı. Bir daha bu günleri yaşamayalım inşallah.
Hem hüzünlü hem duygulu. Yani ikisi bir arada. Biliyorsunuz o kadar şehitler verdik. Gazilerimiz oldu. Biz bunları gözlerimizle görmesek dahi o acıları hissedebiliyoruz. O duyguları hissedebiliyoruz. Biz çünkü nöbetimizi 24 saat nöbetimizi tuttuk yani. Hiç aksatmadan. Reisimiz daima sokaklara çık dediği an biz meydanlardayız. Reisimizin arkasındayız. Vatanım milletim için arkasındayız. Böyle yani hüzünlü bir gün aslında. Aslında coşkulu bir kutlama gibi millet öyle görebilir ama değil.
Çağrıyı ilk duyduğunuzda neler hissettiniz?
Çağrıyı ilk duyduğumda televizyonda ben son anda fark ettim ve sanki Denizli'de tanklar böyle savaşlar o şekil düşüncesiyle geldim. Allah'a şükür öyle bir şeyler görmedim ama ben bir üç kız annesi olarak eşim şehir dışında olmasına rağmen bir Türk kadını gibi ben buraya abdestimi aldım, çıktım. Yani şehit olmayı ve savaşmaya hazır bir şekilde çıktım. Hiç korkusuzca.
15 Temmuz gecesinde yurt dışında Türkiye'nin izlenimi nasıldı?
Türkiye'nin izleminin o gün Türk analarında bir bir haberlerini izledik. Ve çok üzüldük ama isterdik ki gönlümüz biz yurt dışından burada bir olmayı. Tabii duamızı da bir eksik etmedik. Vatanımız için her şey feda olsun.
Bu gece de buralardasınız. Şu anki duygu ve düşünceleriniz neler?
Şu andaki çok güzel, yani burada olduğumuz için isterdim ki Türk bayrakları daha dalgalansın böyle. Ben bunu yetersiz buldum ve gururlandım. Çok bir memnun oldum. İsterdim ki tekrar tekrar sizinle yani bu konuda sohbet etmeye.
Nöbetlerinin sürdüğüne işaret etmektedir. Bu duygularla milletimizin 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nü tebrik ediyor.
15 Temmuz darbe girişiminin ardından 6 yıl geçti. Şu anki duygu ve düşünceleriniz nelerdir?
Şu andaki düşüncelerimiz, duygularımız o günkü şeyimi yaşıyorum şu anda yine. Çünkü gerçekten vatan millet söz konusu oldu mu Türk millet olarak da el eleyiz, göz gözeyiz.
O günü Allah bir daha yaşatmasın. Şu anda konuşuyorum, yine her yerim, tüylerim diken diken. O günü yaşadım. Yani bayağı uzak yerden geldim ama buraya yine bu havayı teneffüs etmek için, yine bu yaşantıları böyle yaşamak için içimizde hakikaten o günün şeyleri, izleri var hala.
O çağrıyı duyduğunuzda o gece neler hissettiniz?
İlk önce inanamadım. Evde duyar duymaz dedim Allah Allah, böyle bir şey olamaz diye. Ama hemen evde üstümüzü değiştirip direkt buraya geldik.
Saldırılardan biri olan 15 Temmuz darbe girişiminin 6. yıl dönümüdür. İstiklal ve istikbal
Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna.